Pekala Hatice Hanım, trafik cezaları sizce caydırıcı mı değil mi? O konuda fikrinizi alabilir miyim?
Değil, e, caydırıcı nitelikte değil. Az e, geliyor insanlara. Demek ki e, kazalara bütün yani sürücüler e, caydırıcı olmuş olsa e, bu hataları yapmazlar. Polisi gördükleri zaman yavaşlıyorlar. Polisten uzaklaşınca ne yapıyor? Hızı aynı şekilde devam ediyorlar. Yani pek etkili değil yani bu alanda. Artırılmasında gereği var.
Ee, Taner Bey, bir de stajyer, ha, o şeyi gözlük olayını isterseniz sizinle devam edelim.
Olur. Gözlük olayı alkol gözlüğü. üç modeli var bunun. üç dereceli diyeyim. Normalde alkol almış bir gözlüğü taktığınız andan itibaren alkollü bir vatandaşın hal ve hareketlerini yapıyorsunuz. E, gözlüğü taktığınızda örneğin düz bir çizgi üzerinde bir platformda yürüyemiyorsunuz. E, bundan bağlı olarak e, örneğin arabanın kilitli kapısını açamıyorsunuz, anahtarı sokamıyorsunuz.
Hmm.
E, topa vuramıyorsunuz. Yani alkollü araç kullanmanın zararını anlatma yönünde böyle bir projemiz de var.
Yani o gözlüğü taktığınızda aynen içki içmiş gibi o hale geliyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
O da güzel aslında. İnşallah bunları yaparsınız. Bu yayından sonra size katkı anlamında arayanlar olursa inşallah.
Yani inşallah. Çünkü biz e, trafik haftasında da mesela üç, en az üç tane ilçemize gidip ziyaret edip burada okullarda e, işte kamu kuruluşlarıyla birlikte işbirliğiyle hareket ederek öğrencilerimize mesela seminer veriyoruz, eğitim veriyoruz.
Hı hı.
E, bu projelerimizi de oralarda gösterirsek e, meydanlarda, parklarda, trafik eğitim parkında e, faydalı olacağımıza inanıyorum.
Hı hı. Ee, bu son günlerde bir de gündemde olan stajyer ehliyet yasası ile ilgili, onunla ilgili neler söyleyebiliriz?
Evet. Stajyer ehliyet yasası bir Ocak iki bin on beşte yürürlüğe girdi.
Hı hı.
Ehliyet almaya hak kazanan sürücü adayı önce bir sertifika alacak. Gene eskiden de vardı sertifika.
Hı hı.
Ama bu, bu kez iki yıl stajyerlik olacak. iki yıl aday sürücü statüsünde olacak.
Hı hı.
İşte üç kez kırmızı ışıkta geçen, üç kez hız limitini aşan, üç kez emniyet kemeri takmama cezası alan, yetmiş beş ceza puanını dolduran ve e, yüzde yirmi promilden daha fazla alkollü olan bu stajyer sürücü adayları e, ehliyet alamayacak.
Hı.
Tekrar e, psikoteknik raporu alıp, psikiyatri ve psikologlardan psikoteknik raporu alıp sınava girip sınavda başarılı olduktan sonra ehliyet alacak.
Hı.
Böyle bir yasa var.
Güzel. Ee, Hatice Hanım, bu e, trafik eğitimi nasıl sizce? O konuda neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi e, trafikte eğitim Mesela biz e, ne yapmıştık? E, kemer takma politikası izlemiştik. Halka böyle broşürler verdik.
Hı hı.
Toplumdaki insanları, sürücüleri. E, kemerleri takmanın önemini vurgulamıştık.
Hı hı.
Burada etkili bir faktörü oldu yani o, o an, önceki senelerde.
Evet.
Yani güzel neticeler aldınız herhalde.
Tabii yani insanları bir noktada empoze ediyorsun, bazıları da kabul etmedi. Hani biz kuralları biliyoruz, bize niye öneriyorsunuz yargısı oldu bazı insanlarda. Ama çoğu da kabul etti, broşürleri verdik, işte kemerleri takınız gibisiyle. Sonra telefon, e, telefonla çok konuşma oluyor şey araçlarda, telefon konuşması. Bunu bir türlü önlenemiyor. Burada telefonla konuşurken karşıdaki ara, şey, aracı görmüyor. Kazalar onlar da etkili, etkili oluyor aslında.
Hı hı.
Orada da eğitim sektörü, hani eğitimin verilmesi gerekiyor. Yani araçların kullanırken efendim telefonunuzu kapatınız. Ama aksini yapıyor insanlar. Trafik gördüğü zaman cezayı gördüğü takdirde ceza veriyor. Ama sonuçta e, şahıslar yine bildiğini yapıyorlar.
Yani trafik...
Bunların toplumda bilinçlendirilmesi lazım. İnsanları böyle beyinlerini iyice e, sokmak gerekiyor bu alanda. Kazalara sebebiyet verdiğini, e, yanlışlıklarını, e, cezalarını bunları e, en iyi şekilde e, gerek trafik polislerince gerekse e, derneklerin aracılığıyla bunları e, bilinçlendirmekte yarar var.
Evet. Ee, Taner Bey, bu sürücüden kaynaklanan kazalar var.
Evet.
O konuda neler söyleyebilirsiniz bize?
Şimdi kazalarda zaten en önemli etmen insan.
Hı hı.
Çünkü sürücü olarak, yaya olarak, yolcu olarak hep insan faktörü öne çıkıyor. E, tabii burada e, genelde de kaza nedenleri de yüzde doksan beş civarında hep şoföre dayalı, sürücüye dayalı.
Hı.
E, bu da tabii e, işte yakın takip, aracı yakın takip etme, takip mesafesine uymama.
Orada tam kazalardan bahsetmişken e, Türkiye'deki kaza oranları geçen gün açıklandı. Bayağı e, çok kötü rakamlar değil mi? Yani e, ondan bahseder miyiz biraz o rakamlardan?
Evet. Tabii ki. Şöyle giriş yapayım isterseniz. E, son on yılda Türkiye'de trafik kazasında verdiğimiz, e, kaybettiğimiz vatandaşımızın sayısı Doğu ve Güneydoğu'da terör örgütüne verdiğimiz şehit sayısından daha fazla.
Hı hı.
Yani e, kırk iki bin kişi hayatını kaybetti bu kazalarda.
kırk iki bin çok çok müthiş bir ve kötü bir sayı yani, değil mi?
Evet. E, tabii bunun yanında
İşte onun yıllık ve aylık bölümleri vardı galiba, değil mi? Günde her gün on iki tane yani benim
evet. Tabii ortalama günde on iki kişi hayatını kaybediyor. beş yüz kişi yaralanıyor günde.
hı
Tabi bu yılda iki milyon kişiyi buluyor e, yaralı sayısı.
Aslında trafik kazası rakamı daha fazla. Yani milyonla ifade eden değil mi? Bir milyonun üzerinde kaza neticesinde bu kadar insan ölümle neticeleniyor ki.
Tabii tabii evet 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 kaza. Tabii. E, bazı vatandaşımız kaza anında hayatını kaybediyor. Bazı vatandaşımız ha, e, hastaneye sevk edilirken veya hastanede e, tedavi olurken hayatını kaybediyor. Bu yani müthiş bir rakam.
Herhalde oradan da şu, şu sonuca varıyoruz. Yani sizin derneğinizin çalışmaları da bu anlamda önemli. Yani trafik gerçekten hem sürücüler ve hem yayalar için önemli bir konu.
Evet. Yani yani küçük yaştan itibaren e, insanlara sorumluluk duygusu aşı, aşılanmalı bu konuda.
Yani
E, hem eğitim olarak verilmeli hem de aşılanmalı. Yani yaya olarak, yolcu olarak, sürücü olarak.
e, son dakikalarımıza girdik. Ben e, şu soruyla sizin sorunuzu bitireyim. E, kış şartlarını, şu anda tabii kış dönemini yaşıyoruz. E, insanlar araç kullanırken nelere dikkat etsinler ve kışlık bakımda neler yapılmalıdır?
Evet. Şimdi e, kış şartlarında insanlar e, malum kar, buz, mümkün oldukça bu, bu tür havalarda kendi araçlarıyla, özel araçlarıyla değil de toplu taşıma araçlarıyla seyahat etsinler. E,
Bugünlerde onu gördük biraz değil mi? Denizli o konuda duyarlı davrandı. Birkaç gündür kar olayımız var Denizli'de.
evet, evet. Meteoroloji erken haber verdi biraz.
Eksik olmasın, Denizli halkı o konuda duyarlıydı. Kendi araçlarıyla pek çıkmadılar.
Evet. Evet.
Yol trafiği de oldukça e, sağlıklıydı o anlamda.
Evet. İşte e, tabii böyle havalarda fren mesafesi e, uzadığı için yani yakın takip etmemeli, takip mesafesi iki katına çıkarılmalı.
Hı hı.
İşte ne bileyim ani direksiyon hareketlerinden, e, ani reflekslerden kaçınılmalı, işte fren, ani fren, ani gaza basma gibi. İşte araçların kaloriferleri, silecekleri çalışır durumda olmalı. E, farları gündüz de yakılmalı bence kar ve yağmurlu havalarda.
Hı hı.
E, yani kış lastiği takılmalı araçlara. Çünkü kış lastiği yedi derecenin altında yola daha iyi bir tutuş sağlıyor. Daha güvenli sürüş imkanı sağlıyor.
Onu bir kere daha hatırlatmış olalım. yedi derecenin altına düştüğü zaman e, takma zorunluluğu var diyebiliyorum ama sizdeki bilgi nedir?
Şöyle e, İzmir, Aydın, Muğla, Denizli, Antalya bölgesinde e, valiliklerin inisiyatifine bırakılmış.
Onu öğrenelim.
yedi derecenin altına hava sıcaklığı düştüğünde normalde şehirler arası çalışan ticari araçlarda, yük ve yolcu taşımacılığı yapan araçlar da var. Ama e, bu dere- yedi derecenin altına düştüğünde lastiğin yola tutunma seviyesi daha iyi. Yani güvenli sürüş ortamını sağlıyor.
Hı hı.
E, M S işaretleri var üzerinde. bir Aralık bir Nisan tarihleri arasında kullanılıyor. E, istenirse bir ay daha uzatılabiliyor. Takmayana da tabii ceza var, trafik cezası.
Hmm. O zaman genel anlamda yedi derecenin altına düşürüldüğünde lastik takmaya ihtiyaç hissediliyor.
Evet. Hissediliyor. Bu, e, bu havalarda da çekme halatı, zincir, takoz gibi avadanlıkların bulundurulması mecburi araçta.
O şekilde algılanıyor herhalde değil mi? Hı hı.
Ama tabii ki e, benim kış lastiğim var, benim zincirim var diyerek de e, riske girmeye de gerek yok. O konuda dikkatli olmalarını tavsiye ederim.
Yani mecbur kalmadıkça trafiğe çıkmamakta fayda var.
Yani, yani.
Ee, diğer e, kış lastiği konusunda da valiliklerin vereceği karar önemli diyorsunuz.
Evet.
Ee, Hatice Hanım, e, son dakikalarımızı girdik. E, son cümlelerinizi alabilir miyim? Neler söyleyebiliriz? Var mı son cümleleriniz?
Yani mümkün olduğu kadar e, sürücülerin alkollü araç kullanmamaları gerektiğini, hız yapmamalarını, trafik kurallarının gerektirdiği yerlerde hız sınırının belirlemesini, yayalara saygılı olmalarını, ışık ihlallerinin yapılmaması gerektiğini vurgulamak isterim.
Evet.
Ee, Taner Bey, var mı?
Mehmet Bey, bir şey ilave edebilir miyim?
Son cümleniz varsa alayım.
Pardon, Hatice Hanım izninizle.
Hı hı.
Ee, burada bir, en büyük aksaklık da yayalarımızın da trafik kurallarına uymaması. Yani araçlara yeşil yanarken, e, bir trafik akışı varken yayalarımız da sabırsızlanıyor. E, o araçların arasına dalıyorlar. Lütfen onlar da yeşil ışık yandığında geçerlerse her şeyden önce kendilerini sevenleri üzmesinler. Yani e,
Trafik kuralları aslında karşılıklı değil mi? Yani hem sürücü hem yaya.
tabii ki, tabii ki.
Tabii.
İki, hepsini birden kapsayan trafik kuralları.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Yoksa diğer türlü olmuş olsaydı herhalde sürücü kuralları denirdi değil mi adı?
Ya, <laughs> evet, evet.
O anlamda yayalarımızda dikkat etmelerinde, kurallara uymalarında fayda var.
Evet.
Ee, Hatice Hanım çok teşekkürler efendim programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Taner Bey çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kazasız günler dilerim.
İnşallah, inşallah. Ee, sevgili izleyiciler, e, kısa bir aramız var.
Yani.
Daha sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.